If I should stay or be alone.
Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için lezzetli bir tarif paylaşacağım. Muhakkak ve muhakkak bu tarifi denemeniz gerekiyor. O restoranlarda yemiş olduğumuz makarna tarifleriyle yarışır bir tarif. Hemen tavuk göğsümü küp küp doğruyorum. Kemiksiz herhangi bir tavuk eti kullanabilirsiniz siz de.
And how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go.
Doğramış olduğum tavuğumun üzerine 4 diş sarımsak rendeliyorum.
And I hate that I never really know if I should stay or be alone.
Yine üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 2 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Biraz tuz ve karabiber. Harmanlayıp ağzını streçleyip 1 saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Kaynayan suyun içerisine tuz ve sıvı yağ ekliyorum biraz. Üzerine de makarnayı ekliyorum. Mantarları büyük büyük iri olacak şekilde doğruyorum. Çünkü kavurduktan sonra bayağı küçülüyor mantarlar.
And how I'm not quite there somehow.
Bir tane soğanı da yemeklik doğruyorum.
Says to give you up, but my heart can't easily let you go.
Bir tatlı kaşığı köri, üzerine bir tatlı kaşığı zeytinyağı ile karıştırıyorum ve bekleteceğim bir 15 dakika. Hemen tencereme bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Üzerine doğramış olduğum soğanı ekledim. Kavuracağım.
I'm just hoping that you'll be just right. And I hate that I never really know if I should stay or
Üzerine mantarı ekliyorum. Yine kavurmaya devam ediyorum. Buradaki püf noktası tavanızın altı en yüksek derecede olsun. Çünkü mühürleme işlemi yaparak mantarın ve tavuğun suyunun içerisinde kalmasını sağlıyoruz. Üzerine doğramış olduğum tavukları ekliyorum.
Bir 15 dakika kadar kavurduktan sonra üzerine de yine köriye ekledim ve bir paket krema ekliyorum. Karıştırıyorum. Kreması hafif çekene kadar yine bunu da bir 15 dakika kadar pişireceğim. Haşlamış olduğum makarnayı da ekliyorum. Bir paket makarna haşladım ama ben 4'te 3'ünü kullandım. Biraz daha fazla olması için sosunun. Evet, yine muntazam bir tarif verdim arkadaşlar. Size mutlaka deneyin ve bana yorum olarak bildirin. Videomu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoş kalın.